Moka Pot. <laughs> Gülme, beni strese sokuyorsun.
Moka pot. Sana öyle bir şey yapalım. Moka pot.
Merhaba, kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videoda kendim de 8 aydır severek kullandığım Bialetti markasının Moka Pot'undan bahsetmek istiyorum. Moka Pot, Alfonso Bialetti tarafından 1933 yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında kendi hayatlarından, lükslerinden tasarruf etmek zorunda kalan İtalyanların kafeye gidip kahve içememesinden ötürü evde kahvelerini demlemesini amaçlayan bir ekipman, bir kahve demleme cihazıdır. Benim kullandığım Moka Pot alüminyumdan yapılmış olup ve 6 kap haznelidir. Fakat bunun 1'den 12'ye kadar olan hazneleri vardır. Bu hazneler kullanılan kişi sayısına ve ne kadar kahve içmek istediğinize bağlı olarak değişmektedir. İnternete baktığınız zaman 2 kişi için 3 kap, 3 kişi için ise 6 kap önerildiğini göreceksiniz. Fakat ben kendi 8 aylık tecrübeme dayanarak 6 kap bence 2 kişi için benim gibi kahve severler için daha yeterli. Çünkü ben kahveyi birazcık daha espresso boyutundan daha fazla sevdiğim için 6 kap 2 kişi için bence ideal. Moka Pot 3 parçadan oluşmaktadır. Döndürerek açtım. Bu alt kısmı su haznesi ve içerisinde bulunan kahveyi koymanıza yarayan filtre mevcut. Haznenin üzerinde yer alan bu valf ise güvenlik valfi, fazla basıncı dışarı atmaya yarıyor. Ve üst kısmında da İtalyan cezvesi dediğimiz kahvenin içeriye dolduğu cezve mevcut. Moka Pot'un çalışma prensibine gelecek olursak, su haznesine doldurduğunuz su ısıyla birlikte buharlaşınca bu yoldan geçerek kahveyle demlenir ve daha sonrasında cezveye kahve şeklinde içmeye, demlemeye hazır hale gelir. Moka Pot'ta kahve demlerken sıcak suyu tercih etmemizin avantajı, eğer sıcak suyla kahvenizi yaparsanız kahve ısıyla ne kadar az temas ederse o kadar az yanmayacaktır. Ya da ısıyla ne kadar çok temas ederse o kadar çok yanacaktır ve bu da tat farkı oluşturacaktır. O yüzden sıcak suyla moka potla kahve demlemek her zaman daha avantajlıdır. Size bir başka önerim ise kahveyi kahve haznesine koyduğunuz zaman kesinlikle sıkıştırmamanız lazım. Çünkü moka potun ürettiği 2 bar ya da 3 bar bir basınç var suyu cezveye iletebilmek için. Eğer kahveyi sıkıştırırsanız su bu sıkışmış kahveden 2 barlık basınçla cezveye ulaşamayacaktır. Moka potla kahveyi yapmak için kullanacağınız kahvenin büyüklüğü ise sofra tuzu kadar olmalıdır. Su haznesinde su seviyesini güvenlik valfine göre belirlememiz gerekiyor. Suyun seviyesinin güvenlik valfine asla geçmemesi lazım.